Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Kara Atmaca füzesinin K T J üç bin yedi yüz turbojet motoruyla dört yüz kilometre mesafedeki hedefi vurduğunu açıkladı. Savunma Sanayi Başkanlığı iki bin yirmi dört yılı değerlendirme ve iki bin yirmi beş yılı hedefler basın buluşmasında açıklamalarda bulunan Görgün, Kara Atmaca füzesinin test atışıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Milli imkanlarla geliştirilen Kara Atmaca Karadan Karaya Seyir Füzesi, Ağustos ayında gerçekleştirdiği uzun menzil atışlı test faaliyeti sırasında rekor süre uçarak hedefini vurmuştu. Görgün, Kara Atmaca'nın bu uçuşta, yerli üretim K T J üç bin yedi yüz motoru kullanırken dört yüz kilometre menzile ulaştığını açıkladı. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na uzun menzilden hassas vuruş yeteneği kazandıracak olan Kara Atmaca'nın geliştirilmesine ilişkin sözleşme on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Savunma Sanayi Başkanlığı ile Roketsan arasında imzalanmıştı.